Arkadaşlar merhabalar. Bu tarz sorularda arkadaşlar bakmanız gereken ilk yer şu sinüs, kosinüs ve şurası arkadaşlar. Yani katsayılara bakmanız lazım. Katsayılar arasında bir ilişki görebiliyor muyuz? Bakın bir dik üçgen çizsem üçün karesi dokuz, ikinin karesi dört, toplamları da kök e, hipotenüsten. Hipotenüs ne gelir? Kök on üç gelmez mi? Yani aslında bir dik üçgene yerleştirdiğim zaman bunları arkadaşlar ben şu açıya y dediğim zaman şuraya üç desem, şuraya iki desem, Pisagor bağıntısından şurası arkadaşlar ne geliyor? üçün karesi dokuz, ikinin karesi dört, toplamları on üç yapıyor. Hipotenüs ne oluyor? Kök on üç. O zaman buradan ilerlemek lazım. Buradan ilerleyecek olursak arkadaşlar her tarafı kök on üçe böldüğümüzde bizim ne gelir ifademiz? üç bölü kök on üç çarpı sinüs x artı iki bölü kök on üç çarpı kosinüs x ifadesinin eşittir kök on üç bölü kök on üç, yani bir olduğunu görmüş oluruz. Şimdi üç bölü kök on üçü şu e, dik üçgende nasıl elde edebiliriz? Karşı bölü hipotenüs. Karşı bölü hipotenüs neydi? Sinüstü değil mi? Ama ben buranın kosinüs olmasını istiyorum arkadaşlar. Kosinüs olsa daha mantıklı. O yüzden buraya değil de şu açıya ben y diyeyim. Daha mantıklı olur. Çünkü sin kos sin kos gelsin. Sinüsün toplam fark e, formüllerinden faydalanacağız. Bakın kosinüs ne oluyor bu sefer? E, üç bölü kök on üç komşu bölü hipotenüsten geliyor. Yani burası arkadaşlar kosinüs y gelmiş oluyor. Kosinüs y çarpı sinüs x artı iki bölü kök on üç karşı bölü hipotenüsten geliyor. Yani sinüs y'nin açılımından geliyor. Sinüs y çarpı kosinüs x ifadesinin eşittir bir olduğunu bulmuş oluruz. Sin kos sin kos neyin açılımı? Sinüs a artı b'nin açılımı. Yani buradan sinüs x artı y'nin eşittir bir olduğunu bulmuş oluruz. Sinüs hangi açıda birdir arkadaşlar? doksan derecelik açıda birdir. Demek ki x artı y'nin ben doksan derece olduğunu bulmuş oluyorum. Şimdi bir dik üçgende şu açı y, bu açı doksan. Bir üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen olacağından dolayı şu açının ne olması lazım? X olması lazım. Yani şu şekilde ben çizdiğimde arkadaşlar tekrar çizecek olursak şuraya üç demiştim, buraya iki demiştim, şuraya y demiştim, şuraya da kök on üç demiştim. X artı y'nin doksan olduğunu bildiğim için arkadaşlar buranın da x oldu, olacağını söyleyebilirim. Bize sorulan ifade iki tanjant x. iki çarpı tanjant x karşı bölü komşudur. X'in karşısı üç, komşusu iki. üç bölü iki yazarız.
Artı üç çarpı kotanjant x. Kotanjant komşu bölü karşıydı. X'in komşusu iki, karşısı üç. Yani buradan da kotanjant x yerine iki bölü üç yazarız. Gerekli sadeleştirme işlemlerini yapacak olursak arkadaşlar şunlar sadeleşir. üç artı ikiden cevabımızın beş olduğunu görmüş oluruz.